Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Bursa'nın Yıldırım ilçesinden sesleniyoruz. Kayhan Çarşısı içerisinde bulunan bizim köyün konuğu olduk. Yanımızda firma sahibi Sayın Mithat Kavas var. Bakalım bize burayla ilgili ne tür bilgiler sunacak. Merhabalar Mithat Bey.
Merhaba.
Bize biraz firmanızdan bahseder misiniz? Bizim köy kimdir? Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Biz iki bin birden beri bu sektördeyiz. Ee, müşterilerimize daha çok böyle yöresel lezzetleri tattırma adına firmamız hizmet veriyor. İşte ne bileyim daha çok böyle do- doğal ürünler, işte yöresel, işte her şeyi yerinden getirtme adına işte Kars kaşarı olsun, işte ne bileyim Erzincan deri tulum peynirler, o tür işte ispir fasulyesi, her şeyi işte e, küme dediğimiz Gümüşhane'den getirtiyoruz.
Hı hı.
Her şey yerinden geliyor. E, insan
Yani buradaki ürünlerin hiçbirinde katkı maddesi bulunmamakta. Hepsi has.
tabii ki tabii ki e, bir de bal mesela aynı şekilde karakovan ballar e, orijinal işte Rize'den, Bingöl'den, her yerden, Erzurum'dan, Kars'tan petek ballar, süzme ballar, hepsi karakovan şeklinde o tür ballar e, temin edip müşterilerimize sunuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, onun haricinde
Peki lezzetleriniz nelerdir? Burada neler bulunmakta?
burada peynir çeşitleri, Trabzon tereyağı, ondan sonra kahvaltılık olsun, işte yemeklik olsun tereyağlar, Erzurum çeçil peynirleri, İzmir tulumu, Mağliç peyniri, Ezine peyniri, beyaz keçi peynirleri, inek peynirleri bulunuyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii bunun yanında yine yüzde yüz işte dana eti içeren sucuklarımız, pastırma şeklinde,
Hı hı. Hı hı.
bakliyat, baharat, ondan sonra lokum çeşitlerimiz, hediyelikler, kestane şekeri, bu tür şeyler, zeytin, bu tür şeyler bulunuyor.
Çok güzel.
Dökme olarak çikolatamız, işte reçel çeşitlerimiz, ev reçelleri, fındık ezmesi, krem ballar, şey krem helva,
Hı hı. Fındık ezmesi. Hı hı.
çekilmiş haşhaş. Bunlar hepsi yerinden. İşte köy yumurtası bulunuyor. Bunlar bulunuyor. Köy eriştesi, tarhana, o tür şeylerimiz var.
Hı hı.
Her türlü şeyi burada köylü bayanlara yaptırıp müşterilerimize sunuyoruz.
Sunuyorsunuz. Peki vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok çok teşekkür ediyorum Mithat Bey. Başarılarınızın katlanarak devamını diliyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, bizim köyden şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Söz Merkez Stüdyolarında.